Bunu beraber izlememiz lazım bunu ya. Abi çok ilginç, çok ilginç bir Instagram sayfası.
Hangisini tercih edersin? Telekinezi, zihninizle bir şeyleri hareket ettirme yeteneği veya telepati, zihin okuma yeteneği.
Başta her şey çok normal başlıyor, tamam mı? Çok normal.
5 yıl hapiste kalmak veya 10 yıl komada kalmak.
5 yıl hapiste kalmak lan tabii, ne kadar salak bir şey.
Hapiste kalmayı seçtiyseniz kafanıza lak, lak, lak diye 3 kilo döl boşaltayım.
Her şey çok normal. Bir anda böyle bir şey oldu, anladın mı? Çok salak bir kanal.
Hangisini tercih edersin? Günde 2 çubuk krakere dilencilik yapan bu şirin küçük Suriyeli çocuğu ülkene al veya Porsche 911 sahibi ol.
Oğlum çok zor. Sorular gerçekten çok zor.
Ben olsam ben de Porsche'yi alırdım. Sıkma canını. İki bacağını da kır veya iki kolunu da kır.
İki bacak. İki bacak. En mantıklısı.
Bahse girerim, son soruyu cevaplayamayacaksın. Afrikalı çocukların bedava yemek yemesi veya her sene yeni çıkan iPhone, hangisini tercih edersin? Çocuğunun trans olması veya 15 lira, hangisini tercih edersin? Karadeniz'e hidrojen bombası at. L Ü Ü T F N L Ü T F N at ay ayni yalarım lütfü F N. Hangisini tercih edersin? Geleneksel Çin yemeği ye veya ızgarada hangisini tercih edersin? 5 yıldızlı bir otelde yıkanmak.
Hah, tamam, normal bir şey gel.
Benimle ve kocaman zencilerle birlikte ya otistik ol.
Değilmiş.
Ol. Yarrak sarma. Bir Kürt adam ol. Aşırı zenci ol.
<laughs> Ha geldi, o video geldi bak.
Zengin ama
Bak ben neden bu kanalı açtım? <laughs> Çünkü bundan dolayı bak şu video çok, bu video çok komik ya.
aşırı bir Kürt aşırı zenci ol. Niga veya aşırı beyaz ol.
Ben zenci olmak isterdim bu arada gerçekten.
GTA 6'yı şimdi oyna veya ailenin hayatını kurtar. Son soruyu cevaplamak imkansız. Pirinç pilavı veya bulgur pilavı. Ya orospu karı, yine mi bulgur pilavı yaptın?
Üzgünüm hayat.
Oğlum kadının şiddeti var. Tamam. Böyle her şey normal başlıyor. Sonra garipleşiyor her şey. Ve hazır mısınız chat? Her şey daha da garipleşiyor. Çok garip bir şey oluyor bak.
Zengin ama zenci.
Yapıyor, yapıyor.
Hiçbir suçu olmayan.
Tamam. Böyle şeyler yapıyor yine.
Zengin ama zenci ol. Seni küçük niga veya evsiz ama normal ol. Hiçbir suçu olmayan ama Türkiye'ye kaçak yollarla girip büyük ihtimalle ileride 432 taciz davasından hüküm giyip serbest kalacak ve iki niğde gazozuna istediğin her şeyi yapabilme kapasitesine sahip olan bu tatlı mı tatlı Afgan çocuğu tüm gücünle yumrukla ve 100 milyon
Gereksiz detay var. Yumrukla mı? Ben evimi alacağım sanmıştım. <laughs> Yumruklaymış.
dolar kazan veya teklifi reddet.
Reddediyorum tabii ki. Ben çocukları yumruklamam.
Bu mayonezi ye. İçinde özel sıvım var. 1800'lerin en popüler ürününe sahip.
Aa hayır.
Bu yakışıklı güvenlikle bir kodese gir veya teklifi reddet. O kelepçeyle neler yap? Beyaz birisini boğul. Bir daha zenci göte bu niggayı zenci göte dönüş veya normal olarak kal.
Tamam böyle devam ediyor. Böyle devam ediyor. Ya bu ne lan? Normal olarak kal.
Bu niggayı boğulmaktan kurtar veya Porsche 700 bu
Canım yine ilaçlarını
Sonra yeni bir karakter giriyor. Aslında adamın hayal dünyasıymış bunlar. Adam gitgide felsefik ve garip bir yola giriyor. Böyle çok ilginç bir şey.
unuttun.
Benim o ilaçlara aşırı
Tam daha sonra
Canım yine ilaçlarını
hangisini tercih edersin? Bir daha hiç konuşma veya aklına gelen her şeyi söyle.
ve gitgide normalleşiyor her şey. Bak artık şey yok, böyle garip grup sorular yok.
Ateşe dokununca yanmamak veya suda yürümek ve boğulmamak.
İlaçlarını almış büyük ihtimal dediğimiz gibi.
Neden eskisi kadar beğeni gelmedi? Söyle.
Ben bilmiyorum hayat.
Ne demek bilmiyorum. Bir haftadır soruyorum, hala cevabın aynı.
Bilmiyorum diyorum ya.
Bağırma bana. Şimdi beğenmelerini sağla. Yoksa...
Tamam hayatım tamam beğendirteceğim.
Baksanıza. Lore var lore.
Yalvarırım yardım edin.
Bir şey mi dedin?
Hayır. Tavuk pilav veya kuru fasulye pilav.
Kuru fasulye. Efendim. Yayındayım bu arada. Hı hı. Sağ ol.
Birazdan çekime başlıyoruz. Brian.
Kerhanede çalış veya bir kafede çalış.
Kerhanede nasıl çalıştığın da önemli.
Bayır domuzu ol veya normal olarak kal.
Ben zaten her anaokulunun önünden geçtiğimde bayır domuzu oluyorum.
Tamam yeterli. Neyse.